1,5 ay kadar önce Alman Savunma Bakanı savaş ekonomisine geçiyoruz dedi. Macron aynısını söyledi. Amerika bu şeye geçmiş vaziyette, Türkiye'de gerekli tedbirleri almak durumunda.
Bu neyin savaşı hocam? Neyin savaşı olacak bu?
Pentagon konvansiyonel, yani hiçbir elektronik parçası olmayan, yazılımı olmayan arabalar topluyor, stokluyor.
Biz baş edilmesi, savaş ilan edilecek bir ülke değiliz. Biz savaş edilecek ülkelerin üstünde yer alıyoruz. Ordu sıralamasına siz dünyanın ilk 8'inde yer alıyorsanız sizinle kavga edemezler. <clears throat> Öyle bir durum olmaz. Biz savaş edilecek ülkelerin üstünde yer alıyoruz.
Farkındaysanız son videolarda artık ısrarla vurguluyoruz ki siz değerli izleyenlerimiz bireysel olarak bazı tedbirleri alabilsinler diye. Şöyle ki, eğer Alman Ekonomi Bakanı çıkıp savaş ekonomisine geçiyoruz diyorsa, İngiliz Genelkurmay Başkanı seferberliğe hazır olun diye açıklama yapıyorsa, Fransa'dan tutun Belçika'sına varıncaya kadar hepsi savaş ekonomisine geçme kararı alıyorsa, ben tabii ki siz değerli izleyenlerimize elimden geldiği kadar uyarıp bireysel tedbirlerinizi alın arkadaşlar diyeceğim. Daha önce yayınladığımız videolarda üstü kapalı bir şekilde size tedbir alın, fazla harcama yapmayın gibi cümleler kurdum. Hatta kardeş kanalımız Gerçekler TV'ye de uyarılarda bulundum. Siz de videolarınızda söyleyin dedim. Millet fazla harcamaya yönelmesin, hazırlıklı olsun. Her şey bir anda başlayacak. Bizdeki bütün medya, bütün televizyon kanalları bunun üstünü örtmeye çalışıyor. Halbuki dünya medyası ve birçok devletin yetkili kişisi açıklamalarını çoktan yaptı. Hazırlıklarını bitiren, tamamlayanlar bile var. Ben size bunları hatırlatırken genelde kimse korkmadan yaşasın şeklinde sansürlü anlattım. Ama artık sansüre gerek yok. Buradan açık açık söylüyorum. Ev alacaklar, araba alacaklar, bir yerlere yatırım yapacaklar. Yarın burası değerlenir, gömeyim buraya parayı diyecekler. Hayatınızda yapmış olacağınız en büyük hatayı yaparsınız. Bu bir cephe savaşı değil. Bunu kelimelerle anlatması çok çok zor. Topyekün herkesin birbirini vurduğu bir kıyamet savaşını hayal edin. İşte üzerimize gelen tam olarak da bu.
Ve biz ülke olarak, coğrafya olarak bunun tam kalbindeyiz. Yani ateşin tam ortasındayız. Bildiğiniz 12 hedefi üzerinde bulunuyoruz. Devletimizin diplomasi aklı kusursuz çalıştı ve çalışıyor. Kim ne derse desin. Ben bu yaşıma kadar Amerika dahil tüm çevre devletleriyle böyle bir diplomasi başarısı daha önce görmemiştim. Bunun normal bir siyasi akılla yapılmadığını açık açık söyleyebiliriz. Bunu kadim bir devlet aklının kumanda ettiği ortadadır. Peki amaçlanan ne? Ateşin üzerimize sıçramasını engelleyip vakit kazanmak. Bunu onlarca defa anlattım. Yunanistan bile Türkiye'ye bomba atmaya kalksa Türkiye alttan alıp üstünü örtmeye gidecek dedim. O büyük savaşın fitili ateşlendiği ana kadar sabredecek ve diplomasiyle yürüyecek. Bu arada hazırlıklarını büyük bir hızla tamamlamaya çalışacak. Kimse şunu zannetmesin. Aynı televizyonlarda olduğu gibi farkındaysanız sürekli süt liman gibi ortalık gösterilmeye çalışılıyor. Diziler full time devam ediyor. Maçlar deseniz tam hız devam ediyor. Ama o futbol stadyumunu dolduranlar yarın başlarına nelerin geleceğini de bilmiyorlar. Coğrafyayla alakalı bile olmayan elin İngiliz'i dahi hazırlık yaparken boş ver bir şey olmaz mantığıyla yürümeye kalkarsak sonumuz hiç iyi bitmez. Şunu diyeceğinizi biliyorum. Peki hocam ne yapalım? İşte az evvel altın kuralı belirttim. Olabildiğince az harcama. En önemlisi elinizde biriktirmiş olduğunuz bir yedek akçeniz varsa bunu elinizde tutacaksınız. Yatırım tavsiyesi falan yapmıyorum. Ben ekonomist değilim. Bu işin uzmanı da değilim. Ama neyde durulması gerektiğini sizler biliyorsunuz. Olabildiğince sabırla devletimizin arkasında dimdik durmamız gerekiyor. Bakın sadece batılı devletler hazırlık yapmıyor. Pentagon ki bu adamlar silah devi, silahtan ve paradan yana en ufak bir endişeleri yok. Ama son aldıkları karar dünyaya yaklaşmakta olan tehlikenin büyüklüğünü de ortaya koyuyor. Bildiğiniz üzere son dönem üretilen dijital içerikler barındıran araçların haricinde eski nesil üretilmiş dijital bir sistem barındırmayan arabaları topladığı bilgisini ben 2 ay önce de öğrenmiştim. Bugün Sayın Ramazan Kurtoğlu Hoca, ki kendisi uzun yıllar Amerika'da kalmış bir akademisyen, o da doğruladı.
Üçüncü Dünya Savaşı başladı.
Şey üretiyorlar, silah
Başladı.
Tabii, mühimmatlar, silahlar, ekonomik yapıları.
daha fazla silahı Ukrayna'ya veriyorlar. Top mermisi özellikle.
Hocam bir şey soracağım.
Ama bu sadece silahla yürüyen bir savaş da değil.
Bu
Efendim?
Mesela
Rusya'yı oylamak.
Pentagon konvansiyonel, yani hiçbir elektronik parçası olmayan, yazılımı olmayan arabalar topluyor, stokluyor.
Ben hocam bir şey sorabilir miyim?
Bu ne demek? Bir dakika, çok özür dilerim. Hiçbir elektronik parçası olmayan araba.
Evet, hiçbir elektronik parçası olmayan, mekanik olan arabaları Amerika içinde topluyor, stokluyor.
Neden peki?
Askere sorun.
Neden?
Yakın dönemde yapılacak olan herhangi bir elektronik harp üzerine yapılan şeyle bütün elektronik devrelerin yanabileceğini düşünüyorlar ve bütün araçların kontrol dışına çıkacağını düşünüyorlar.
Kullanılmaz halde.
Burada hocanın anlattığı konvansiyonel bombaların haricinde bir de elektronik harbin olacağı, yani EMP dediğimiz sistemlerin yoğun olarak kullanılacağı bir ortamdan bahsediyoruz. Size ek bilgi olarak şunu da belirteyim. Arabalardan anlayan arkadaşlarımız mutlaka vardır. Özellikle benzinli eski nesil arabalar dahil ateşleme buji sistemiyle çalışırlar. Bu araçlarda herhangi bir elektronik sistemler olmasa bile eski nesil benzinli bujili bir arabayı bu tip bir elektronik EMP saldırısının olduğu yerde yine çalıştıramazsınız. Elektronik içeriği olmayan dizel araçları hiçbir saldırı sistemi bozamaz. Ne EMP'den etkilenir, ne bir jammer türü elektronik saldırıdan etkilenir, ne bir elektronik buluttan etkilenir. Kısaca hiçbir şeyden etkilenmez. Çünkü çalışma prensibi sıkıştırmalı patlamalı bir sistemdir. Bu bilgi de aklınızın bir köşesinde bulunsun. İşte Pentagon'un topladığı araçlar da bu şekil araçlar. Özellikle elektrikli arabalar tamamen devre dışı. Nasıl bir savaşın olacağını etrafımızdaki devletlerin hamlelerine baktığınızda da görüyorsunuz. Ama maalesef o basın var ya, o basın milleti uyandıracağı yerde anlamsızca zamanı olmayan yatırımları yaptırtıp harcamada birbiriyle yarıştırıp yarın büyük bir yokluğun içine bu milleti sokmaya çalışıyorlar. Bakın değerli izleyenler, farkındaysanız artık açık açık anlatmak zorunda kaldım. Bu konuyu maalesef umursamayan birçok insanımız da var. Savaş bile çıksa ne olur ya cepheye gideriz, savaşır şehit oluruz diyenleri de gördüm. Elbette haklılar. Türk milleti hiçbir şeyden korkmaz ve savaş onun için düğün. Ama emin olun sizi cepheye bile çağırmayacaklar. Çünkü bu seferki savaş geçmiştekilere hiç benzemeyecek. Çok farklı yöntemler, metotlar kullanılacak ve en önemlisi dünyada buna girmeyen bir tane devlet kalmayacak. Hedef tam olarak da bu zaten. O dünyayı yönetmeye çalışan yapı bunu arzuluyor. Bunun için Türkiye'yi de yıllar öncesinden zayıf düşürebilmek için binlerce hamle yaptılar. Hiçbir zaman diğer coğrafyalarda olduğu gibi direkt savaşmayıp sinsi metotlar kullandılar.
Yapılanları unutursak sanki biz dokunulmazmış hissini kaptırırız. Yok, bir de dokundular. Aradaki fark şu. Yıllardan beri söylediğimiz, demin hocamın da söylediği. Biz baş edilmesi, savaş ilan edilecek bir ülke değiliz. Biz savaş edilecek ülkelerin üstünde yer alıyoruz. Ordu sıralamasına siz dünyanın ilk 8'inde yer alıyorsanız sizinle kavga edemezler. <clears throat> Öyle bir durum olmaz. Sizle başkaları üzerinden kavga yaparlar. Kim o? Vekil unsurlar. Burayı koyacaksınız zaten arkadaşlar. Bu vekil unsurun adını koymadan biz konuşamayız. Darbe girişimi yapan Türkiye'deki bir grup cemaat miydi? Yani kendi cemaat olarak gösteren FETÖ müydü?
Bu muydu? Bunu mu diyeceğiz? Yani FETÖ kafasına esti dedi ki Türkiye'de ben darbe yapacağım.
Kendi başına mıydı? Tek başına mıydı?
Ben darbe yapacağım dedi. Böyle de bir muktedirlik gördü kendine ve ben darbe yapmaya karar verdim. Böyle mi diyeceğiz buna? Okumalarınızı lütfen rica ediyorum. Veya şurada kendine özellik ilan adamlar bir sabah kalktılar, çok da yürek yemişlerdi. Dediler ki biz yarın sabahtan itibaren bu ülkede özellik ilan ediyoruz. Barikatı da kuruyoruz. Bu barikatı da kurduktan sonra da biz bu işi yapıyoruz. Böyle midir bu iş? Bu yüreği kim yedirdi onlara? Darbecilere, terör örgütüne, özellik ilan eden adamlara yüreği kim yedirdiğinin hesabı buralarda, diğer yerlerde de aynı yürek yedirdiler. Burada başarılı oldular.
Doğru.
Bu milleti pas geçtikleri için kaybettiler bugüne kadar. Ama bunun 2 trilyon bedeli oldu. 2 trilyon dolar bedeli oldu. 30 bin vatan evladı, birinci sıraya onu alarak söylüyorum. 30 bin vatan evladı. Her gün bir şehit vererek bugünlere geldik.
Evet, o sinsi metotlar da binlerce vatan evladımızı bizden aldı ve devletimizi 2 trilyon dolar gibi korkunç bir zarara uğrattılar. Yeter ki büyümeyelim. Türk devletleriyle yeniden bir araya gelmeyelim ve en önemlisi bağımsız silahlar geliştiren ülke olmayalım ki bizi rahat yutsunlar. Ama başaramadılar. Türk devlet aklı bugünlere kadar hiçbir savaşa müdahil olmadan içerideki vekalet yapıları devre dışı bırakarak gelebildi. Şimdi bundan sonra umuyorum bu videoyu izleyen kardeşlerimiz kendine göre bazı tedbirleri de alacaktır. Benim size yegane tavsiyem de budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.